Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlar. Bu vatan için nefes almış, nefes vermiş herkes için saygı duruşuna davet ediyorum. Ve akabinde İstiklal Marşımız. Dikkat!
Başta eski dernek başkanımız Hasan kardeşimiz olmak üzere bu hizmette emeği geçip bugün aramızda bulunmayan bütün kardeşlerimizin ruhlarına haberdar eyle ya Rabbi.
Madenköy Derneği'nden çok değerli sponsorlarımız Aysel Giyim Limited Şirketi, Vestini, Mumflot ve Öz Marketing kuruluşlarına çok teşekkür ediyoruz. Şahinköy Derneği'ne katılımcı köy olarak teşekkür ediyoruz. Yine Tavşanlı Köyü Derneği'ne ve Tavşanlı Köyü'nden Sayın Ahmet Uygur, Sayın Elvan Bayrak, Sayın İlyas Çandır ve Sayın Osman Kulak Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine Acıpınar Köyü Dernek Yönetimi ve sponsor firmalar Kandil Avize ve Yunus Kanepe yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Alanyurt Köyü'ne katılımcı derneklerimizden ve sponsor firmalar Yalçınlar Otomotiv, Yıldızlar Grup, Işık Ticaret, Hafik Huzur Seyahat ve Yıldızlar Aksesuar'a çok teşekkür ediyoruz Alanyurt Köyü adına. Yine Bahçecik Köyü katılımcı dernek olarak ve Umut Düğün Salonları teşekkür ediyoruz kendilerine. Alçıören Köyü'ne teşekkür ediyoruz ve Alçıören Köyü'nden SVŞ İnşaat yöneticilerine teşekkür ediyoruz.
Yine katılımcı köyümüz Yeniköy Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Besinli Köyü katılımcı bir köyümüz ve Besinli Köyü'nden çok değerli sponsor firmalar Adil Makina, Emre Pazarlama İmtiaz Şirketi, Güçtay Aspiratör Sanayi ve Anonim Şirketi, Fon Mimarlık ve Peker Kuyumculuk Bağcılar değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Dışkapı Köyü yine katılımcı derneğimiz, Batı Gold Kuyumculuk ve Çağlayan Elektrik. Katılımcı köy derneklerimizden Pusat Köyü Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Ve yine Çınarlı Köyü vakıf olarak katılımcı derneklerimizden ve sponsor firmalar Pehlivan Tekstil, Özgen Sigorta, Çınar Plastik, As Filo Nakliyat. Sevgili Hasan Çakmak ve Zar Haber Genel Yayın Yönetmeni Sayın Osman Sönmez Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu festivalin oluşumundaki değerli katkılarından dolayı. Evet efendim, aynı alkışı sizlerden de istiyorum. Arkadaşlarımızı da dernek yönetiminden arkadaşlarımızı da köyü temsilen bu güzel ambiyansta, bu güzel mozaikte görmek istiyorum. Varsa öyle dernek yöneticisi arkadaşlarımız köylerini temsil edecek. Lütfen buyursunlar gelsinler. Evet, bekliyoruz. Gelen arkadaşlarımızı da hemen almak istiyorum ben buraya. Sayın Necati Güven Beyefendi'ye bırakıyorum.
Değerli dostlar, kıymetli hemşehrilerim, düzenlemiş olduğumuz festivale katkılarından dolayı başta ilçe kaymakamımız İlyas Memiş Beyefendi, belediye başkanımız Sayın Osman Budak Beyefendi'ye ve sponsorlarımız olan değerli iş adamlarımız Hafik Dernekler Federasyonu adlarına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bizler İstanbul'da Hafikliler olarak ilçe ve köy dernekleri ile birlikte çeşitli sosyal ve kültürel etkinlikleri layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Yaşamış olduğumuz bu etkinlikleri ilçemizde ve köylerimizde de yaşatmak için bir araya gelerek Hafik Dernekler Federasyonu 2006 yılında kurmuş bulunmaktayız. Federasyonumuzun bütün Hafikli hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerden alacağımız güç ve heyecan ile daha iyi hizmetler üreteceğimize inanıyor. Sizleri de manevi desteklerinizi bekliyoruz. Düzenlemiş olduğumuz festivali 20, 25 derneğimizin katılımı ile gerçekleştirmiş bulunmaktayız. İlçemizin 84 köyü olup 64 köyünde dernek bulunmaktadır. Tüm köy derneklerimize festivale katılmaları konusunda defalarca görüşülerek davet edilmelerine rağmen burada bulunan 25 derneğimiz dışındakiler davetimize bugüne kadar icabet etmemişlerdir. Bu konuyu da sizlere arz etmek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, hepinizin bildiği gibi geçen hafta pazar günü 102 çocuğumuzu İlçemizde bulunan devlet hastanesinde sünnet ettirip sünnet kıyafetlerini de kendilerine armağan etmiş bulunmaktayız. İnşallah bu geleneğimizi sizlerin de katkılarıyla her sene daha da artırarak devam ettireceğiz. Çocuklarımızın sünnetinde emeklerini bizden esirgemeyen ve hastanemizin tüm imkanlarını bizlere seferber eden hastanemizin başhekimi Doktor Kemal Bey'e ve yönetimindeki bütün ekibine teşekkür ediyorum. Ayrıca isimlerini tek tek sayamadığım bizlere maddi ve manevi katkı sağlayan tüm dostlara, kurum ve kuruluşlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi eğlenceler diliyorum.